Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kayınvalidemle katmer yapıyoruz. Onu çekmek istedim. Bugün de böyle geçiyor. Evet anneciğim, nasıl yapıyorsun katmeri?
Katmeri nasıl mı yapıyorum?
Evet.
İlkin hamuruna bir paket yaş maya koyuyor.
Evet.
Hamurunu yoğuruyor. Süt olursa süt katın. Süt olmasa öyle de yoğurun. Açıyorum, bezisini alıyorum güzelce.
Evet.
Açıyorum, içine tarin yağı. Ya vite yağı ya tarin yağı.
Evet.
Azıcık da sıvı yağ katacağınız.
Böyle yağını şimdi iyice yediriyor annem hamura.
İyice yedireceğiniz. Bezisini alıp şuraya koyacaksınız.
<laughs> Besini alıp şuraya koyacaksınız.
Ha, orada dinlenecek o. Ondan sonra dinlendikten sonra başına geçeceğiniz. Açıp açıp pişireceğiniz şeyde ceyran saçında mı olur, neyde olursa gayrı. He. İşte böyle. Çok da kolay. Ha, içine tarin, tahin de olsa olur. Çok güzel olur. Tahin.
Tahin. Biz tahin koymayı tercih etmedik.
He, biz koymadık ama koyun, güzel olur konunca.
Evet. Şu an ne yapıyorsun peki anne?
Şu an şimdi yağını iyice yediriyorum birbirine. Hı.
Yağını yediriyorsun.
He, yağ iyice birbirine yiyor. Ondan sonra bezileyeceğim. beş dakika on dakika bezi duracak. Ondan sonra yapmaya başlayacağım.
Evet. Aşama aşama göstereceğiz arkadaşlar sizlere.
He, ondan sonra pişirmesini, açmasını, yufka yapacağım, onu göster.
Evet. <laughs> Yufkayı da göstereceğiz sizlere.
He. İşte böyle. Hı. Ha, şimdi bezisini alıyorum bunu.
Şu an annem katmerin bezisini alıyor.
Hı.
Şöyle gösterelim. Yuvarlıyor, yuvarlıyor, yuvarlıyor. Bastırıyor galiba, evet.
Hı. Böyle böyle bezisini alacak, bunu duracak. beş on dakika, he, dinlenecek beş on dakika.
Dinlenecek.
Açması güzel olur. Yemesi de çok güzel olur.
<laughs> Aynen öyle.
Yapması da olur. Yapmasını da zevk işleyince yapar iyi güzelce.
Tabii.
Ama içinde şey olacak, vite yağı. Sana yağ da olur bu ha. Ne koysan koy.
Ya tercihinize bağlı.
He.
Hangisini tercih ederseniz.
Olursa her şey koy.
Biz vita yağı kullanmayı tercih ettik içerisine. Katmer, e, katmerin içerisine şey koymadık. İsmi neydi? Tahin, <laughs> tahin koymayı tercih etmedik.
İşte bu kadar. Hı. Şimdi bu dinlenecek.
Evet, şimdi burası dinleniyor arkadaşlar.
He. Pişirmeye başlarken
Yine çekeriz size.
yine çekelim.
Gösteririz. Açarken yine gösteririz.
He. Açma şeyini.
Evet arkadaşlar, bu da son aşaması, yani son hali. Pişme kıvamına gelene kadar birazcık dinlenmesi gerekiyor. O yüzden dinlenecek.
He.
Evet arkadaşlar, katmeri dinlenmeye aldık. Şimdi sıra yufkaya geçti. Yufka ekmek yapacağız.
He. Bir şöyle açacak. Ondan sonra saçla pişireceğim işte.
Evet.
Dışarı olsa da ocak olsa daha güzel olur.
Dışarıdaki ocaklardan. Maşallah anne elinde hızlı.
Yufkayı güzel açmada iş. Kalın olmayacak, dört kıyı bir olacak.
Dörtlüyü bir ne demek anne?
Dört kenarı da bir olacak. Hani kalın olmayacak. He. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmayacak.
Ha, incecik olacak. Evet, ben şu an belki kameradan görünmüyordur bilmiyorum ama ben şu an masayı görüyorum <laughs> yani inceliğinden.
He.
Yani çarşaf gibi oldu.
Hı.
İncecik. Öyle derler değil mi anne?
Bu pişme ha he, pişme haline geldi.
Çarşaf gibi oldu diye.
Şöyle bir de gösterelim.
He. Sen?
Evet değerli takipçilerim, işte incelik derken bundan <laughs> bahsediyoruz. Resmen sofra bezimiz görünüyor yani. Evet değerli takipçilerim. Şimdi yufkanın pişirme aşamasına geldik. Şu şekilde göstereyim sizlere. Anne, bunun hemen mi dönmesi gerekiyor?
He, hemen dönmesi gerekiyor ki yanar.
Yanmaması için hemen dönmesi gerekiyormuş.
He, hemen döndüreceğim.
Evet arkadaşlar, bu da katmerlerimiz. Saca düzdük. Pişmesi bekleniyor. Pişmesi bekleniyor. Konuşamadım. Bu şekilde. Katmerlerimiz de pişti arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.